Anlaşıldı, bu kapı hiç açılmayacak.
Yine mi sen?
He, yine ben. Ne oldu? Ayrıca ben burada olduğum sürece bu perdeler açık kalacak. Şuna bak ya, evde oksijen namına bir şey kalmamış.
Burada olduğum sürece derken? Neden geldin ki sen?
Ha, senin haberin yok mu?
Sorduğuma göre yok demektir. Olsa neden sorayım?
Hayriye teyze kardeşinle konuşmuş. Rica etmiş kardeşin Zeynep gelsin her gün yemek yapsın diye.
İyi halt etmişler. Ben yemek falan istemiyorum. Çık dışarı. Çık, bir daha da buraya gelme.
Bir karar mı verseniz acaba ya? Bir gel bir git. Ne bu böyle, yardım edelim dedik, borçlu çıktık.
Ben senden yardım falan mı istedim ya? Ben seni tanımıyorum bile. Çık git evimden. Bak son defa söylüyorum sana. Bir daha tekrar etmeyeceğim. Defol git evimden.
Şş, bana bak bana. Ağzından çıkanı kulağın duysun. Ne öyle defol mefol? Hastasın diye her istediğini söyleyebileceğini mi zannediyorsun? Daha da adımımı atmam zaten. Allah Allah ya.
İyi edersin.
Hayret bir şey. Manyak mıdır nedir? Ne oluyor ya? Ne oldu?
Bir şey yok.
İyi misin?
Bir şey yok. İyiyim ben.
Dur dur yardım edeyim.
Yok kalkarım ben. Kalkarım. Bırak.
Ya bırak inadı, gel. Gel yaslan gel gel. Ay.
Aa, olmuyor.
Hemen hastaneye gitmemiz lazım. Araba var mı? Çok geçmiş olsun.
Sağ olun. Zeynep Hanım kusura bakmayın. Size de zahmet verdik.
Estağfurullah, olur mu? Ne zahmeti. Nasıl durumu?
Daha iyi. Doktor gereken müdahaleyi yaptı. Abimle ilgilendiğiniz için, beni aradığınız için çok teşekkür ederim.
Kim olsa aynı şeyi yapardı. Ayıptır sorması. Abinizin tam olarak hastalığı ne?
Beyninde bir kitle var. Yani her zaman değil ama ara ara yürüme, hareket etmesinde sorun yaşıyor.
Anladım. Tekrar çok geçmiş olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.